Merhaba sevgili hanımlar, değerli dostlar, değerli takipçilerim. Annemin Örgü Dünyası kanalına hoş geldiniz. Annemin Örgü Dünyası evinden kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. Bugün sizlerle şöyle koton bir ipimle harika güzel tişörtler, bluzlar yapabileceğiniz, yazlık örgü modellerinde kullanabileceğiniz, dilerseniz kışlık örgü modellerinde de kullanabileceğiniz harika bir model yapacağız. Şöyle orta kalınlıkta bir ip kullanacağım arkadaşlar. Koton bir ip. Şöyle gördüğünüz gibi 3,5 milimde şişlerimi kullanacağım. Modelime geçmeden önce sizlerden küçük bir ricam olacak sevgili hanımlar. Kanalıma henüz yeni geldiyseniz, yeni keşfettiyseniz abone olup yorum ve beğenilerinize destek verirseniz çok mutlu olurum. Hemen ilmeklerimizi atarak desenimizin yapılışına geçelim. 2 ve 2'nin katlarından oluşan ilmeklerimizi atıyoruz. Şöyle 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 ilmek bu modeli anlatabilmem için yeterli arkadaşlar. 2 ve 2'nin katlarında ilmekler atalım. Desenimizi kurmaya başlayalım. Şöyle bakın 2, 4, 6, 8, 10. 2 ve 2'nin katlarından desenimiz oluşuyor. Şöyle bir hazırlık sırası yapıyorum arkadaşlar. Modelimiz kolay ve güzel bir model. Az ilmekler attım ben. Sizler yapacak olduğunuz modellere göre ilmeklerinizi atarsınız. Şöyle bir sıra düz örgü yapıyorum. Bir sıra düz örgü yapıp daha sonra ön yüzde desenimi kurmaya başlayacağım. Örgünün arka yüzünde hem hazırlık hem modelimizi kurabilmek için şöyle bir hazırlık yapıyorum. Sizler lastik yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Evet, şöyle arka yüzde bir sıra düzümü ördüm. Şimdi modelin birinci sırasındayım ve ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir sıra düz örüyorum. Hem kolay hem güzel hem de hızlı ilerleyen, inanın çok güzel bir model. Yeleklerde, hırkalarda, şallarda kullanabileceğiniz, bebek örgülerinde ajurlu mevsimlik örgü modelleriniz için harika yazlık bir örgü modeli. Şöyle modelin birinci sırasını hazırladım. Şimdi modelin ikinci sırasındayım ve arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Tüm ilmeklerimi ters örüyorum. Ön yüzde tüm ilmeklerimi düz örmüştüm. Modelin ikinci sırasında da tüm ilmeklerimi ters örüyorum. Evet, şöyle ikinci sıramızda tamamladık. Modeli uzatmadan az ilmeklerle sizlere anlatacağım arkadaşlar.
Hemen modelin 3. sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın. İpim benden tarafta 2 düz ilmeğim var. 2 düz ilmeğimi birlikte topladım. Hemen tekrar 2 düz ilmeğimi birlikte topluyorum. Tekrar 2 düz ilmeğimi birlikte topluyorum. Tekrar 2 düz ilmeğimi birlikte topluyorum. Kenar ilmeğimi de düz örüyorum. Evet, ilmek sayılarımızda bakın eksilmeler oldu. Ama ilmek sayımızı yine şimdi 4. ve son sıramızda aynı sayıya geri getireceğiz. 4 sırada bir model kendini tekrar ediyor arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Birinci ilmeğimi arkadaşlar, modelimizde ilmek sayımızda artış olmasın diye bu başlangıçta artış yapmıyoruz, bitişte yapıyoruz. Şimdi kenar ilmeğinden sonra ilk gelen ilmeği düz ördüm. Bir kere doladım, hemen diğer ilmeğimi düz ördüm. Bir kere doladım, diğer ilmeğimi düz ördüm. Bir kere doladım, diğer ilmeğimi düz ördüm. Bir kere doladım, diğer ilmeğimi düz ördüm. Evet, bakın 10 ilmeğimiz vardı. Yine 10 ilmeğimiz var. 2, 4, 6, 8, 10. Şimdi bir modeli tamamladık arkadaşlar. İkinci bir model daha kuralım. Daha anlaşılır olsun. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın. Hemen ilmeklerin hepsini düz olarak örüyorum. Ajurlu ilmeklerimi de düz olarak örüyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar modelin birinci sırasında tüm ilmekleri düz örüyoruz. Evet, bu şekilde. Şimdi modelin ikinci sırasındayım ve arka sırasındayım. Burada da tüm ilmeklerimizi ters örüyoruz. Evet, bu şekilde sıra sonuna kadar tüm ilmekleri ters örüyoruz. Evet, az ilmeklerle anlattım arkadaşlar. Videoyu uzatmak istemedim. Çok kolay ve güzel bir örgü modeli. Hemen öğrenmenizi istedim arkadaşlar. Evet, şöyle bakın, modelimizin ikinci sırasına tamamladık. Modelin üçüncü sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın, kenar ilmeğimden sonra ilk iki ilmeğimi yine eksiltiyorum bakın. Bu şekilde. Yine iki ilmeğimi birlikte örüyorum. İlmeklerimizde eksilme oluyor. Modelimizin son sırasında da tekrar ilmeklerimizi eski sayısına geri getiriyoruz arkadaşlar. Kenar ilmeğimi de düz ördüm. Bakın şu an yine ilmeklerimizde eksilme oldu. Şimdi modelimin tekrar arka yüzünde ilmeklerimi eski sayısına geri getireceğim. Kenar ilmeğinden sonra ilk gelen ilmeği düz örüyorum. Bakın burada bir artış yapmıyoruz iki ilmeğin arasında. Şimdi bu düz ilmekten sonra bir doluyorum, bir düz örüyorum, bir doluyorum, bir düz örüyorum, bir doluyorum, bir düz örüyorum, bir doluyorum, bir düz örüyorum. Evet, bakın.
Bu şekilde modelimizi tamamlamış olduk. Modelin dördüncü ve son sırası burası arkadaşlar. Tekrar birinci ve ikinci örnekte yaptığımız gibi ön yüzden birinci sıra bir sıra düz, arka yüzden bir sıra ters örüyoruz. İkinci sırasında, üçüncü sırasında da kenar ilmeğinden sonra 2 2 2 2 ilmeklerimizi topluyoruz. İlmek sayımızda eksiltme yapıyoruz. Hemen arka sıramıza geldiğimizde de kenar ilmeğinden sonra ilk ilmeği düz örüyoruz. Daha sonra bir arttır bir düz, bir arttır bir düz yaparak modelimizi tamamlıyoruz. Evet, şöyle ben sizlere az ilmeklerle iki desen anlattım. İnşallah anlaşılır olmuştur hanımlar. Şimdi modelin ilerlemiş halinde bir görelim. Yazlık örgü modelleriniz için ideal bir model sevgili hanımlar. Bakın koton bir ip. Gerçekten çok güzel, ajurlu, harika bir desen. Hem de yapılışı ne kadar kolay gördünüz. Ben şöyle haroşa lastik yaptım arkadaşlar. Sizler dilediğiniz lastik modellerinizi uygulayabilirsiniz ama bu desenin altına haroşa lastik yakışıyor arkadaşlar. Evet, bu şekilde. İnanın hem kolay hem güzel. Renk renk kendinize bluzlar örün. Kendi bluzunuzu kendiniz örün arkadaşlar. Kendi süveterinizi kendiniz örün. Askılı bluzlar, yazlık örgü modelleri için tüm örgü modellerinde kullanabilirsiniz. Yelekler, hırkalar, süveterler, ceket bile yaparsınız. Battaniye bile yapabilirsiniz. Bebek battaniyesi. Çok güzel olur hanımlar. Modelimiz ajurlu, çok amaçlı, güzel bir örgü modeli. Yapılışı da oldukça kolay gördüğünüz gibi. Evet sevgili hanımlar, güzel dostlarım. Şöyle arkası da bu şekilde. Tüm örgü modellerinde tekrar birlikte olmak üzere. Annemin Örgü Dünyası kanalına, annemin örgü evine, örgü evinde benimle birlikte olduğunuz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Modelim hakkında fikir ve düşüncelerinizi de belirtirseniz çok mutlu olurum. Yepyeni örgü modellerinde tekrar birlikte olmak üzere. Allah'a emanet olun, en güzeline emanet olun sevgili hanımlar, sevgili dostlar. Hoşça kalın.